Sayın Cumhurbaşkanım, bildiğiniz gibi asgari ücretin bütün ücretlilerden vergi dışı bırakılması bugün de açıklanacak asgari ücret rakamında da yansıyacaktır.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu asgari ücrete yapılacak ara zam miktarını belirlemek için çalışmalarını tamamladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni asgari ücret tutarını açıkladı.
Önce koronavirüs salgınının ardından Rusya-Ukrayna savaşının bozduğu küresel ekonomik dengeler sebebiyle yeni bir durumla karşı karşıya geldik.
Erdoğan, Temmuz ayından geçerli olmak üzere %30 oranında bir ara artış yapıyoruz. Buna göre yeni asgari ücret 5.500 lira olacaktır dedi.
Yeni asgari ücret net 5.500 lira olacaktır. İşçi başına devletimiz işverenlere de 100 lira destek verecektir. Yeni asgari ücretin tüm çalışanlarımıza ve geliri buna endeksli tüm kesimlere hayırlı olmasını diliyorum. Biraz önce de vurguladığım gibi bu bir ara artıştır. Asıl asgari ücret tespitini inşallah yılbaşında yeniden gerçekleştireceğiz. Diğer yandan yılbaşında devreye aldığımız asgari ücret kadarki gelirin vergi dışı kalması uygulaması sebebiyle kamu çalışanlarına ve emeklilere bu artış ortalama 300 lira olarak yansıyacaktır. Bu artışın da faydalanacak herkese hayırlı olmasını temenni ediyorum.